Ee Gavruk. Güzel oldu mu ha? Elvan beğendir mi lan?
Vallahi efendim yorulduk ettik ama çiçek gibi oldu ha. Vallahi görünce bayılacak Elvan yenge.
Oldu değil mi lan? Hadi inşallah.
Günaydın ustalarım, günaydın. Dedim hararetli hararetli çalışıyorlar, gördüm dükkandan. Bir kahve ikram edeyim dedim. Vallahi bravo. Ne ara yaptınız bu kadar şey ya? Dün akşam hiçbir şey yoktu burada.
Sağ ol. Gece hallettik.
Ama ya... Ya siz... Ah ah. Keşke biraz Elvan'a danışıp yapsaydınız. Siz Elvan'a danıştınız mı?
Anlamadım.
Ustam olmamış ki bu. Yapamamışsın. Bunların boyları şimdi daha kısa olacak. Kız böyle güzel prototip figürler koyacaktı üstüne. Olur mu böyle ya? E bu ne? Ustam bu ne? Yani bu daha bak girişi kapatmışsın. Bunu da böyle çizmemişti ki bu kız. Hay Allah'ım ya Rabbim, bak bu kızın da tersi pis yani. Ha. Bugün sevgililer günü ya. Benim de şurada küçük bir kafem var. Böyle sevgi pötürücü bir şeyler yaptık kahvenin yanına. Neyse şimdi konuyu dağıtmayalım yani. Siz bu kızdan çok papara yersiniz. Siz bu kızı tanımıyorsunuz. Vallahi fenadır ha. Ben size söyleyeyim. Neyse artık başa gelen çekilir. Yapacak bir şey yok. Hay Allah'ım ya Rabbim yani bu kızın tersi ters. Çok hoş, alımlı bir hanım ama tersi de ters.
Kim?
Kim?
Kim hoş?
Elvan Hanım. Elvan'dan bahsediyorum.
Bakayım lan şunu. Sen hayırdır ya? Hoş boş ne biçim konuşuyorsun lan?
Ne oluyor ya? Niye yükseliyorsun? Aa, benim komşum olur kendisi. Sen, sen kimsin?
Ya sabır. Ben Sancar Efeoğlu. Hoş moş dediğin Elvan var ya benim bacım oluyor. Yürü git lan şuradan.
Sancar Efe misin sen?
Ee, Sancar Efe'yim. De bakalım şimdi ne diyeceksin de hadi.
Şimdi Sancar Bey kusura bakma yani kötü bir şey de söylemedim. Ee, yani bir art niyet de yok. Ben sizi marangoz ustası zannettim ya burada. Marangoz ustası zannettim ben sizi.
Lan bizi usta sandın el alemin bacısı hakkında ne biçim konuşuyorsun sen? İşte burada esnaf olacaksın.
Ya ileri geri konuşmak falan yok aslında, bir şey yok. Ben işle ilgili hani.
Senin var. Yürü git lan şuradan. Yürü git. Ha, yürü git şuradan. Yürü git. Bir daha da seni var ya Elvan'ın etrafında göreyim. Gösteririm ben sana.
Sancar Bey yani yanlış anladınız ya, kötü bir niyet yok. Ben
Lan yürü git şuradan. Allah Allah.
ben gideyim o zaman.
Artiste bak ya.
Sen ne yapıyorsun lan? O herifin verdiği kalp çikolatayı mı yiyorsun?
Ee, efendim nimet ben yemesem de ziyan olacak. O da günah.
Al Karga, al bunu ye, al. Al bunu ye, aferin lan, bunu da ye.
Sağ ol.
Ha, afiyet olsun. Al, benimkini de ye. Bu herif nereden çıktı ya? Ha? Allah. Ben bir gideyim Mavi'ye bakalım. Sen de Elvan'ı çağır bir baksın ya. Beğenecek mi acaba? Ha? Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Buyurun. Bir çay içer miyiz?
Yok.
Allah Allah. Bu nereden çıktı ya? Artist. Allah Allah.